Abi hala böyle duruyor burada. Polisten korkmuyorum diyor yani.
Karizmatik kötü adam ayağı yapıyor bize. Biz çok gördük bunları. Joker misin birader? Joker misin? Biz de Batman'iz. Batman'iz biz de. Batman kim Bahadır? Kimdir Batman? Yarasa. Yarasalığı bir işe yarasa bari ya. Her yer arabayla gidiyor. Batmobile. Batmobile'sin.
Beyler, matbaanın logosu, adresi falan burada. Bir gidip araştıralım şunu ha. <laughs> Benim 1 milyonum var. Senin şerefin var mı be abi? Ha? Var mı lan? Hadi.
Batmobile.
Abi adres burası herhalde, burada bastırmışlar.
Ama kimse yok galiba. Baksana ışıklar yanmıyor.
İçeriden bir ses geliyor abi. İlla etrafınızın sarılması mı lazım ya? Açsanıza kapıyı.
Hah, biri geliyor.
Buyurun, ne vardı? Ne istiyorsunuz?
Ya biz arkadaşlarla Tanzimat Fermanı'nı yazdıydık da çıktı alacaktık ya.
Tuncer bir sus.
Biz bir tane billboardda şey gördük de 1 milyonun var mı be abi yazıyordu. Çok güzel basmışsınız onu ya. Onun altındaki adresi bakıp geldik buraya.
Herhalde o siparişi veren size bayağı para ödemiştir. Bilginiz var mı? Kim bastırttı acaba? Ya o zaman biz bizim metni basalım içeride.
Kapalıyız.
Ne kapalıyız ya? Fermanı bastıracağız diyoruz. Tesisi görmemiz lazım.
Ne fermanı?
Tanzimat Fermanı. 3 Kasım 1839. Türk tarihindeki ilk somut demokratikleşme adımı. Sultan Abdülmecit zamanında Hariciye Nazırı Koca Mustafa Reşit Paşa tarafından okunmuştur.
Şimdi birader biz öyle bir baskı istiyoruz ki Gülhane Parkı'na gelen herkesin görmesi lazım bunu ya.
Ne kadar büyük yapabiliyorsunuz mesela? En büyük. Çünkü orada bizim gördüğümüz bayağı kocaman bir şeydi yani.
Ben dediğinizi basamam kardeşim. Hemen terk edin burayı. Beyefendi siz ne karıştırıyorsunuz orada?
Yok canım, ne karıştıracağım. Ne oldu çocuklar, ne oldu Ferman?
Basamam diyor, ferman padişahın diyor.
O zaman başka yere gidelim hadi.
Çok pişman olacaksınız ama yani bunu yapmadığınıza.
Hadi. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ne yaptın Kandemir abi? Bir şey bulabildin mi?
Ya oraya bir numara notu almış. Bu Firuz'un adamının telefonu olabilir.
Tamam arayalım abi. Ben de yerini tespit etmeye çalışayım.
Kandemir abi minibüste şey yapalım ya.
Hadi minibüsten arayalım, hadi gel.
Alo. Birileri geldi, senin yaptırdığın posteri sordular. Tiplerini hiç beğenmedim.
Tuncer, şu çenen bir kere işe yarasın. Şu adamı uzun uzun konuştur ki Baho yerini tespit edebilsin.
Tamam abi ya.
Alo. Kimsin?
Kansır, dedektiflik bürosu iyi geceler diler. Birader. İçin içini mi yiyor? Karın seni aldatıyor diye panik içinde misin? Doğru yerdesin.
Senin o mahrem suratına silleyi patlatırsam kimsin lan sen karımı karıştırıyorsun? Kereste!
Ya ne karıştıracağım senin karını ya? Karını karıştırmayayım. Her gün gördüğüm insan o benim.
Kimsin lan sen? Kimsin lan?
Devam devam. Baho durum.
Abi biraz daha zaman lazım hadi.
Kimsin lan sen? Karımı nereden tanıyorsun? Şerefsiz!
Nereden mi tanıyorum? Liseden tanıyorum. Lise 2'de çıkıyorduk biz seninkiyle ya. Lise 2'de çıkıyorduk da sonra benim boyum kısa diye beni şutladı o ya. Ben o zamanlar tabii benim idolüm Joe Pesci. Danny DeVito'luk da var bir inceden tabii. O zamanlar çok hatun götürdüm ben lisede ya. Sonra seninkiyle şimdi şu aralar yeniden başladı ilişkimiz ya. Yalnız kötü bir yere gidiyor abi bu konuşma.
Avcı hikayesine döndü. Devam.
Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan! Kimsin ulan sen? Kimsin? Nerede buluşuyorsunuz lan? Söyle lan! Şerefsizin çocuğu!
Nerede mi buluşuyoruz? Her yerde buluşuyoruz ya. Sizin mutfak çok dar birader ya. Oraya sığamıyoruz biz. Duş başlığını niye değiştirmedin? Doğru düzgün duş alamıyorum ben orada.
Abi kapattı.
Allah kahretsin, bir daha ara, bir daha ara.
Abi yaktık kadını ya.
Kimdi arayan?
Karını diyor, tanıyorum diyor. Geberteceğim kimse.
Lan oğlum karını nereden tanıyacak? Bu telefondan bir daha görüşme yapılmayacak. Firuz Bey'in kesin emri var.
Gene arıyor manyak.
At meşgule. Açma bir daha. Neyse tamam hadi kalk gidelim.
Benim evin duş başlığının bozuk olduğunu nereden biliyor bu şerefsiz? Kafam karıştı aga.
Abi yok açmıyor, meşgule veriyor. Tam yerini buluyordum ya.
Allah kahretsin.
Abi gördün elimden geleni yaptım ben de. O mutfak işine girmeyecektim ben. Orada çok edepsizlik yaptık ya.
Tamam tamam. Kesin o matbaacı öttü. Ama olsun. Firuz peşinde olduğumuzu anlasın.
Bu arada Hürberk hala aramadı abi. Biz bütün planı sabah sana gelmesi üzerine yaptık.
Karlos arayın. Neredelerse alalım.
Tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?